O sabah Zehra'nın gözleri gökyüzüne değil, kalbinin derinliklerine dönüktü. Bir ömür boyunca üzerine bastırılmış duygular, görmezden gelinmiş acılar, yutkunulan kelimeler artık taşımayacak kadar büyümüştü. Sessizliği artık sabır değil, bir isyanın başlangıcıydı. Kendine dönüp bakarken aynada gördüğü yorgun yüz, bir kadının değil, bir zincire vurulmuş hayalin yansımasıydı. Oysa artık bu yansıma değişmek zorundaydı. Çünkü içindeki fısıltı, gitgide güçlü bir sese dönüşüyordu, yeter. Zehra, evin duvarlarına sinmiş sessizliği delip geçmek istercesine kapıyı açtığında, içeriye dolan güneş ışığıyla birlikte içindeki karanlık da dağılmaya başladı. Güneş, ona uzun zamandır ilk kez umut gibi görünüyordu. Her ne kadar adımlarında tereddüt olsa da, artık geri dönmeyi düşünmüyordu. Bu adımlar, sadece evden değil, yılların susturulmuşluğundan, bastırılmış hayallerinden ve kadın olmanın ağırlığını sırtında taşıdığı zincirlerden de bir kaçıştı. Bahçeye adım attığında toprağın kokusu ona çocukluğunu hatırlattı. Küçükken kurduğu hayalleri, annesinin sessiz gözlerini ve hep içine attığı soruları, neden diye başlayan onlarca soru yıllar boyunca içinde büyümüş, şimdi birer cevaba dönüşmek için kapısını çalıyordu. Ve bu kez o cevapları aramaktan korkmuyordu. Çünkü korkunun ötesine geçmişti artık. İçindeki kadın, uzun süredir uyuyordu ama uykusundan uyanmıştı artık. Yoldan geçen insanların bakışları eskiden olduğu gibi içine işlemiyordu. Artık ne söylediklerini, ne düşündüklerini umursuyordu. Çünkü artık kendisi hakkında ne düşündüğü çok daha önemliydi. Ve o, kendisiyle ilk kez gurur duyuyordu. Gücünü, kırılganlığının tam kalbinden doğurmuştu. Artık ağlamaktan utanmıyor, geçmişiyle yüzleşmekten kaçmıyordu. Çünkü kendi hikayesinin başrolüne yürüyordu. Dış dünyaya attığı her adım, iç dünyasında kopan bir fırtınayı yatıştırıyordu. Eskiden gökyüzüne bakarken kaçtığı yıldızlar şimdi ona yol gösteren fenerler gibiydi. O yıldızlar da kendi izini arıyor. Her parlayan noktanın bir zamanlar kaybolduğunu ama yeniden doğabildiğini hatırlıyordu. Kendisi de yeniden doğuyordu. Acılarının içinden, küllerin arasından, gözyaşlarının sessiz tanıklığından. Yolda yürürken genç bir kızın kahkahasını duydu. Eskiden kıskanırdı o kahkahaları, şimdi ise içten içe gülümsedi. Çünkü o kahkahalar artık sadece birer ses değil, bir hedef olmuştu onun için.
İçindeki neşeyi, coşkuyu ve hafifliği yeniden hissetmeyi diliyordu. Çünkü artık yük taşımaktan değil, uçmaktan yanaydı. Omuzlarına değil, yüreğine kanat takmak istiyordu. Ve bu kez hiçbir yük onu yere çekemezdi. Geçmişin izlerini taşıyan bir sokağa geldiğinde bir an durdu. Burada yıllar önce ağladığını hatırladı. O gün kendini en yalnız hissettiği andı. Ama bugün orada, dimdik ayakta duruyordu. Aynı sokak, aynı taşlar ama bambaşka bir kadın. O gün yıkılan şey, şimdi temel olmuştu. Her yıkımın ardında bir yeniden inşa vardır ve Zehra kendi içini yeniden kuruyordu. Tuğlaları cesaret, harcı ise kendine duyduğu inançtı. İçinde susturulmuş her haykırış, şimdi kelimelere dökülüyordu. Artık fısıldamakla yetinmeyecek, bağıracaktı. Hayatın ona sunduğu tüm sus paylarını elinin tersiyle itmişti. Kendi sözlerini, kendi hikayesini, kendi adaletini haykıracaktı. Çünkü hakikat susunca değil, konuşunca büyürdü. Ve onun hakikati, yeryüzüne kazınacak kadar güçlüydü artık. Akşamın alacakaranlığı çökerken, gökyüzü gibi o da renk değiştiriyordu. İçindeki gri tonlar yerini pembelere, turunculara bırakıyordu. Bu geçiş, bir kadının içsel dönüşümünün sessiz kutlamasıydı. Dışarıdan sıradan bir gün gibi görülebilirdi ama onun için bir milattı. Hayat, bugün yeniden başlamıştı. Her bitişin aslında bir başlangıç olduğunu sonunda anlamıştı. Eve dönmedi o akşam. Kaldırım taşları onun yatağı, gökyüzü örtüsü, yıldızlar ise tanıklarıydı. Yeni bir hayatın ilk gecesiydi bu. Korkmadan sokakta kalabilmek bile bir devrimdi onun için. Korkularına teslim olmayacak kadar güçlü, yalnızlığa tahammül edecek kadar kararlıydı. Artık kalabalıklar değil, kendi varlığı ona yoldaşlık ediyordu. Sabah olduğunda, yüreği eskisinden çok daha hafifti. Yeni güne, yeni bir benlikle uyanmıştı. Aynaya bakınca yüzündeki çizgilerden utanmıyor, her birini bir savaşın nişanı gibi taşıyordu. O artık bir mağdur değil, bir kahramandı. Hikayesini başkaları yazmadı, kendi elleriyle yazdı. Kalemi acıydı, mürekkebi gözyaşı ama sonuçta ortaya çıkan eser, hayranlık uyandıran bir direniş manifestosuydu. Bir kadın olarak toplumun üzerine yüklediği her görevi tek tek sorguluyordu artık.
Eş, anne, gelin, hizmetçi. Hepsi birer etiket, birer kısıtlama haline gelmişti onun için. Artık sadece insan olmak istiyordu. Tüm rolleri bir kenara bırakıp sadece var olmak, nefes almak, yürümek. Ve bunu da en doğal hakkı olarak görüyordu. Kimse onun adına konuşmasın istiyordu. Çünkü sesi artık yeterince gürdü. Bir çocukla göz göze geldiğinde gülümsedi. Çocuk, ona geleceği hatırlattı. Eğer kendi zincirlerini kırabilirse, belki başka kadınlar da kırabilirdi. Bu yüzden sadece kendisi için değil, diğer kadınlar için de yürüyordu bu yolda. Her adımı bir tohum gibiydi, toprağa umut eken. Bir gün bu tohumlar çiçek açacak, o zaman dünya gerçekten değişecekti. Yağmur başladı, ama kaçmadı. Islanmak hoşuna gitti. Yıllar sonra ilk kez, doğanın bir parçası gibi hissetti kendini. Yağmur taneleri sanki onu kutsuyor, geçmişini yıkıyor, geleceğini temizliyordu. O an anladı ki, özgürlük bazen sadece sokakta ıslanmayı seçebilmektir. Ve o, en özgür haliyle yürüyordu artık. Kendi bedeninde, kendi yüreğinde, kendi yolunda. Ve sonunda, o yolun sonu değil, başlangıcıydı aslında. Çünkü gerçek dönüşüm hiçbir zaman bir sona varmaz. O sürekli bir yolculuktur. Ve Zehra, artık bu yolculuktan korkmuyordu. Geçmişin prangalarına elveda demiş, geleceğin bilinmezliğine merhaba demişti. Yüreğindeki tüm boşluklara cesaret doldurmuştu. Artık ne olursa olsun, o ışığını kaybetmeyecek bir kadındı.